Finish'le Zorlu Leke Testi başlıyor.
Bugün Trabzon'da Zehra Hanım'ın kaburgalı karalahana sarmasını tadacağız.
Haydi başlayalım şefim.
Hadi başlayalım. Buna biraz sumak da atalım bak, sen bana güven. Bakalım Finish bu lekeleri çıkarabilecek mi?
Yok şefim, bu asla çıkmaz.
Dur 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 dur, sudan geçirmene hiç gerek yok. O Finish Ultimate Plus'ın işi.
Lekeler çıkmazsa senin işin olur.
Sen Finish'in yeni Cyclesync teknolojisine güven.
Finish Ultimate Plus, Cyclesync teknolojisiyle doğru zamanda doğru lekeye etki eder, yanmış ve yağlı lekeleri bile çıkarır.
Ve o an geldi. Zehra Hanım denedi gördü, Finish dedi. Temizlikte daha İyisiYok.